3. Bölüm. Üç arkadaş mağaranın girişinde durur. İçeriden huzurlu ama gizemli bir ses gelir.
İşte burası. Işık buradan geliyor.
Keşke ışık bu kadar parlak olmasaydı. Burnum bile parlıyor.
Bir sırra çok yaklaştık. İçeri dikkatle girmeliyiz.
Bekle. Tom, öyle koşma.
Kayıyorum.
Bu kristaller. Sanki nefes alıyor.
Hey kristaller, bizi duyuyor musunuz? Gördünüz mü? Benim sesimi seviyorlar.
Bence seslere tepki veriyorlar. Ama neden?
Umarım konuşan sadece kristallerdir. Hayalet falan istemiyorum.
Hayalet falan yok Toni. Sadece doğanın gizemleri var.
Oyuğa bakın. Bir şey oturması gerekiyor.
Büyük ihtimalle altın zil.
Evet, zilin yeri burası. Demek ki gerçek ses buradan yayılıyor.
Bu ses neydi? Canavar. Hem de kocaman bir canavar.
Geri çekil. Ben korurum.
Eko, Eko, merhaba misafirler.
Sen canavar değilsin.
Hayır, ben Eko. Mağaranın yankı koruyucusu.
Demek sesleri yansıtan sensin.
Ben sesi duyarım, saklarım, geri veririm.
Harika. Peki altın zil nerede?
Bir yabancı aldı ama izi biliyorum.
Bu çok havalı. Eko bir nevi sesli harita.
Ben de harita sesi çıkarayım mı? Bip bip bip.
Tony'nin sesi karışık ama komik.
Arkadaşlar dikkat, yaklaşıyoruz.
Kapı burada ama sadece doğru sesle açılır.
Açıl kapı.
Belki yumuşak bir ses ister. Merhaba kapı.
Do, re, mi.
Evet, kapı açılıyor.
Doğru ses, doğru kalp.
Tospik, sen muhteşemsin.
Hadi çabuk, herkes içeri.
Biri gerçekten zili buradan götürmüş.
Ama iz bırakmış. Bu iyi.
O yabancı karanlık tarafa gitti.
O halde sıradaki yolumuz belli.
Kahramanlarımız yeni bir dostla karanlığın kalbine doğru ilerliyor. Çünkü cesaret yalnız yürümek değil, birlikte yürümektir. 4. bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.